Siyasi mahkumların ölüm fermanı A K P ve M H P oylarıyla meclisten geçti. Koronavirüste korkutan gelişme. Çernobil'de yeni felaket korkusu. Günün haberleri başlıyor.
İnfazda eşitlik istiyoruz.
Muhalefetin tepkisine rağmen terör suçu kapsamında yargılanan birçok masum insanı kapsam dışı bırakan Ceza İnfaz Düzenlemesi yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde A K P ve M H P oylarıyla kabul edilerek yasalaştı. iki yüz yetmiş dokuz kabul, elli bir ret çıkan meclisteki oylamaya M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katıldı. Tutuklu gazeteci, yazar ve siyasetçilerin kapsam dışı kaldığı yasada denetimli serbestlik tedbiri uygulanan hükümlüler otuz bir Mayıs iki bin yirmiye kadar izinli sayılacak. Salgının devam etmesi halinde bu süre iki aylık sürelerle üç kez uzatılabilecek. H D P'li vekil Ömer Faruk Gergerlioğlu düzenleme ile ilgili maalesef zalim, vicdansız infaz yasası AK Parti ve M H P oylarıyla kabul edildi. on sekiz saat komisyonda sabahlara kadar mücadele ettik. yedi gün kesintisiz genel kurulda direndik. Sayısal çoğunlukla kazandılar. Ama aslında kaybettiler. Milyonlarca mazlumun nezdinde vicdanda kaybettiler ifadelerini kullandı. A K P ile M H P büyük tepki çeken infaz paketine son anda işkenceye yasal koruma kanunu da ekledi. Bu düzenlemeyle MİT'e cezaevinden tutuklu alıp dört gün sorgulayıp getirme hakkı tanındı.
Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi açık oylama sonucu. Oy sayısı üç yüz otuz, kabul iki yüz yetmiş dokuz, red elli bir, Katip üye Bayram Özçelik, Burdur Milletvekili, Katip üye
İtirazlara rağmen düşünce suçlarını kapsam dışında bırakan infaz yasasını M H P ile birlikte meclisten geçiren A K P iktidarı kapsam içine alınan tutuklu ve hükümlülerin tahliyelerini de fırsata çevirdi. Tahliyelerin cezaevi müdürlüklerince tutulacak araçlarla yapılacağı belirtilirken, araçlar için alınacak ücretlerin yüksek oluşu tutuklu yakınları ve tutuklular tarafından tepkiyle karşılandı. Mezopotamya Ajansı'nın tutuklu yakınlarına dayandırdığı haberine göre Siirt Açık İnfaz Kurumu'nda koğuşlara asılan duyuru yazılarında İstanbul için sekiz yüz, Trabzon için beş yüz, Hakkari için bin, Diyarbakır için iki yüz T L ücretlendirme talep edildi. Sincan Kadın Kapalı Cezaevinde görevli infaz koruma memurlarının sayım için girdikleri koğuşlarda virüs size de bulaşsın deyip ellerini etrafa sürerek tutukluları tedirgin etmeye çalıştığı ileri sürüldü. Sincan Kadın Kapalı Cezaevinde kalan siyasi tutuklu Süheyla Taş'ın telefonla görüştüğü ailesine aktardığı bilgilere göre cezaevinde salgına karşı herhangi bir önlem alınmadığı gibi tutukluların salgın riskine karşı cam arkasından sayım yapılması talepleri de reddediliyor.
Üstelik koğuşa giden gardiyanlar virüs size de bulaşsın diyerek ellerini etrafa sürüp kahkahalar atıyor. İnfaz yasasındaki çifte standartla yakınlarının hayatlarının zaten büyük risk altında olduğuna dikkat çeken tutuklu yakınları skandala ilişkin soruşturma açılmasını talep etti.
beş açık ceza infaz kurumundan on yedi hükümlüye Covid on dokuz tanısı konuldu. Bunlardan üçü tedavileri devam ettiği sırada maalesef hayatını kaybetti. Kendilerine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Adalet Bakanı Abdulhamit Gül, pozitif tanı teşhisi konulan beş açık cezaevindeki on yedi hükümlüden üçünün hayatını kaybettiğini duyurmuş, açıklama kaygıları daha da büyütmüştü.
Hastanelerde tedavileri devam eden on dört hükümlüden on üçünün sağlık durumu iyi. Kronik rahatsızlığı bulunan bir hükümlünün tedavisi ise yoğun bakımda devam etmektedir.
Güney Kore, daha önce koronavirüs tedavileri başarılı olan yüz on altı kişinin testlerinin yeniden pozitif çıktığını duyurdu. Gelişme, kısıtlamaların hafifletilmesinin düşünüldüğü ülkede virüsün yeniden aktif hale geçtiği kaygılarını artırdı. Uzmanlar testleri yeniden pozitif çıkanların durumu ile ilgili hastaların yeniden virüs kapmasından çok virüsün yeniden faal hale geçmiş olması ihtimali üzerinde duruyor. Bazı uzmanlarsa testlerin hatalı olabileceği veya virüsün kalıntılarının hala hastanın bedeninde bulunuyor olabileceğini ama enfeksiyon taşımayabileceklerini söylüyor.
그러니까 지금
Ukrayna'da otuz dört yıl önce dünyadaki en büyük çevre felaketinin yaşanmasına neden olan patlamanın yaşandığı Çernobil Nükleer Santrali'nin bulunduğu bölgedeki orman yangını santralin bulunduğu yere yaklaştı. Söndürme çalışmalarının yoğun bir şekilde sürdüğünü açıklayan Ukrayna Acil Durumlar Bakanlığı, yangın alanında radyasyonun normal seviyenin on dört kat üstüne çıktığını, Kiev'de ise radyasyonun şimdilik normal seviyede olduğunu duyurmuştu. Çernobil Nükleer Santrali'nin dört numaralı reaktöründe bin dokuz yüz seksen altı tarihinde meydana gelen patlama sonucunda çevreye radyasyon yayılmasıyla dünya tarihindeki en büyük çevre felaketlerinden biri meydana gelmiş, santralin tamamı iki bin yılında kapatılmıştı.